Arkadaşlar merhaba. Bugün size Dubai'de yaşam hakkında birkaç bilgi vereceğim. Burası Dubai Kanal. Gördüğünüz gibi. Hiç ummadık yerlerden yatlar çıkabiliyor. Ultra zenginler yaşıyor biliyorsunuz. Milyonerler, milyonerler. Parayla sıkıntısı olmayan insanlar burada. Ayrıca yüzde doksanı şehrin Hintliler, Pakistanlılar, Afganistanlılardan oluşuyor. Ayrıca Filipinliler ve Endonezyalılar da burada çalışıyorlar. Hayat kalitesi yüksek. Onun dışında çok pahalı. Her şey çok pahalı. Taksiler ucuz. Careem uygulaması var. Onu kullanabilirsiniz. Ve uygulamayla ilgili hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Metrodan iner inmez çağırdığınızda geliyor taksi. Çok hızlı, keyifli. Taksiciler problemli değil. Muhabbet etmenize bile gerek yok. İşte İstanbul'daki durumlar yaşanmaz. Gökdelenler var. Her yeri kaplamış. Keyifli gibi gözüken bir hayat var ama her şey yapay. Fake olarak gözüküyor. Onun dışında isterseniz istediğiniz hayatı yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu tamamen size bağlı. Çünkü öyle ortamlar da var. Yat partileri, klaplar, yani istediğiniz her şey var. Burada bulabilirsiniz. Saatte on beş tane Ferrari'yi, Lamborghini'yi yolda görebilirsiniz. Bu sizi biraz rahatsız edebilir ama bir gün siz de alabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey var. Ee, geçen birisiyle görüştüm. Dubai Marina Beach'te. Söylediği, eğer ki burada Ferrari kullanmak istiyorsanız bir saati e, bin dirheme, yani şu an için beş bin Türk lirasına denk geliyor. bin dirheme bir saate Ferrari kullanabilirsiniz. Ayrıca Lamborghini de kullanabilirsiniz. Ee, bunu size böyle rent-a-car'cılar tarzı luxury rent-a-car'larda paket olarak veriyorlar. Hatta hız bile yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Onun dışında e, yoldan karşıdan karşıya geçerken dikkat ediyoruz. Kırmızıda ben geçerim, relax takılırım, ayakları yok. Çünkü ceza yazıyorlar, acımıyorlar. Kameradan yüzünü bulup cezayı her an yiyebiliyorsun. Bu da çok tehlikeli. Onun dışında her yerde her yerde böyle Türkiye'deki Martı, Avrupa'daki Lime gibi e, bir scooter uygulaması var. İstediğiniz gibi kolay bir şekilde scooter bulabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Yani istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bu Dubai şehri çok böyle büyük bir şehir değil. Yani ulaşım için güzel yollardan birisi denenilebilir.
Ayrıca daha farklı olarak söyleyeceğim, e, beachler var. Yani halk plajı dediğimiz public beachler var. Bunları kullanabilirsiniz. Öyle kalitesiz, böyle yerde çöplerin olduğu falan bir yer değil. Tertemiz, hepsi gayet güzel. E, private, e, beachlerden hiçbir farkı olmayan yerler. İsterseniz oralara da gidebilirsiniz. Onun dışında hayat güzel. Gelmenizi öneririm. Gelirseniz de zevkli olur. Bir kere görmüş olursunuz. Beğenmezseniz bir daha gelmezsiniz. Teşekkürler.